Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Growtopia oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Yanımda Samed ve Fatih var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar özür dileriz ama diğer videomuz fail oldu.
Merhaba.
Ya oğlum abi ikinci defa çekiyoruz. Hatta 3 3.
Aynen 3 bu.
Oğlum 28 dakika sürdü lan. 28.
<laughs>
Bende 25. Yok hatta şimdi 26.
Samet şu sigarandan versene.
Şeyler yapak ya. Şey yap.
Ben de şu an bir
Aa, Temple Run.
Şey oyunda şey var da şöyle ağzına alabiliyorsun.
Beyler, Temple Run'a Temple Run'a gidin.
Ne?
Temple Run.
Tamam, Temple Run'a giriyoruz. Yazın. Arkadaşlar bizimle oynamak istiyorsanız Skype şeyinizi verin yorumlara. Skype.
Neydi? Ha, Skype evet.
Aha, Skype adresini falan.
Skype adınızı verin yeterli.
Evet.
Biz sizi arkadaşlara ekleyip gruba ekleriz ve şey
Fatih yukarı gel.
Bir dakika ben de geleyim.
Gel abi bekliyoruz.
Tamam. Bura. Bura.
durun beyler, geliyorum hemen.
Bura.
Ya da oğlum Temple Run'a girmeyin.
Arkadaşlar.
Temple Run'a gir.
Ana Ömer'i gördüm ben.
Ne?
Bu arada arkadaşlar
Ömer.
Heh.
Samed yerine kardeşi geçebilir, haberiniz olsun.
Evet, o yüzden sakın bize kızmayın. Samed nerede? Samed falan. Bu arada Samed sen neredesin?
Başka şeye gidelim. Bura çok dolu. Şeye gidelim. Nereye gidelim? Şeye PV Parkur.
P, P, V, K, V olmasın o?
Ha işte KV yani KW Parkur.
Evet arkadaşlar. Evet. Yalnız parkur.
Hı hı.
Tamam, ben geldim.
Yazmasını biliyoruz kardeş.
Evet, siz yapın, ben buradayım. Beyler.
Fatih VIP olduğu için.
Hack! Hack!
Yavrum niye kuru yere oturuyorsun kuzum?
Dur geliyorum geliyorum, ben de yapacağım.
Zengin.
Şey ben de yapacağım.
Ben şifreyi biliyorum.
Ben de biliyorum.
Ne?
Söyleme.
Söylemeyeceğim videoda.
Videoda söylenir mi şifre?
Ya görecekler ama. Yazdım hadi.
Ya görsünler ne olacak ya?
Ne? Wrong password?
Hadi gidelim, hadi gidelim, hadi hadi hadi.
Sesim geliyor mu benim?
Woohoo!
Benim sesim geliyor mu?
Beyler.
Evet, geliyor geliyor, hem de çok net.
Geliyor. Hadi hadi hadi.
Vallahi mikrofonla oynuyorum, bakalım ne olacak.
Bilmem, bakalım. Hack! Samet hack!
Aramızda en son gelen çürük yumurta.
Lan! Lan en son ben.
Onu diyen çirkin yumurta. Thug Life.
Abi ya. Keşke blok kırma olsaydı.
Abi bunda ne var ya?
10 blok kırma olsaydı ben direkten VR'ye çıkan blokları kırardım.
Merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizinle beraber Growtopia oynuyoruz. Arkadaşlar çok istemiştiniz. Yanımda Ömer ve Fatih var. Ömer'in kanalı aşağıda linkte bulabilirsiniz. Fatih kanalı da dahil.
Bu arada arkadaşlar Samet.
Fatih kanalı Mustafa Fatih Duman. Ömer'inki
Bu arada arkadaşlar
Ya senin kanalın adı ne?
Game Room. Abone olmayı unutmayın.
Ömer'i izleyenler.
Game Room.
Bir dakika, bir dakika dur.
Çok mutlu edersiniz.
Ömer'i izleyenler.
Söylesene kanalın adını.
Bu arada benim kanalımın ismi arkadaşlar Game Room.
Bu arada Samet arkadaşımız video çekmiyor. Haberiniz olsun.
Evet, çünkü arkadaşlar o da şey yeni hesap açtı. Yok, yeni mi açtı?
Benim de kanalım olmasını istemiştim. Ama bir gün olacak ve inadınıza ha?
Açalım sana Samet. Samet sana açalım.
Tamam açalım. Ay, şey dur. Samet tamam olsun senin kanalın. Ama benim
Evet.
Ama ben sonra açarım ya, boşver.
abonelerim geçmesin.
Açalım sana ya. Samet. Ayıp etme.
Beyler.
Ha?
Samet.
Önemli bir şey demem lazım. Allah.
La.
Beyler önemli bir şey demem lazım.
Evet.
Ne?
Sabır ile tüm aboneler sizde.
Ne?
Sabır ile tüm aboneler sizde.
Vay.
Bir şey diyeceğim Ömer.
Bu benim lafım.
Ne? Ne?
Ne denir ona? Videoyu
Ne?
başlattın değil mi, emin misin?
Videoyu başlattın değil mi, eminsin?
Eminim eminim. Eminim eminim. Bu sefer olacak.
Oğlum benim oyunum dondu.
Gerçekten?
Şimdi bak fail olursa ben çok pis bir daha çıktı.
Benim oyunum dondu beyler.
Dur bak.
Sen çık tekrar gir.
Ömer.
Heh.
Yine video fail olursa bak ben bir daha çekmem.
Abi
İyi.
Allah.
şu an hiçbir şey yapamıyorum.
Hayır bu sefer başlattım. Bak bu sefer başlattım. Şey olabilir belki. Hani donuyor ya bazen.
İşte donmasın.
Hep.
Söyle o şoya.
<laughs> Ya ben ne yapabilirim?
İşte söyle diyorum ya.
Ya ben ne yapayım ben?
İşte söyle şoya.
Ya hala söyle şoya diyor ya.
<laughs>
Allah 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 Allah, nasıl bir arkadaşlarım var benim ya?
Şoya söyle. Videoyu dondurmasın.
Şov bak videoyu dondurma tamam mı?
Ha bu arada Samet sen oruç musun?
Aynen Samet. Heh.
Alo.
Ha, sen oruç musun?
Alo.
Sesim geliyor mu?
Evet.
Evet hem de acayip net.
Samet sen oruç musun?
Hayır.
Oruç.
Altı gün tuttum, sonrasını tutmadım abi.
Ne?
Samet sesin acayip geldiği için bir şey duyamıyorum.
Çok yaklaştırmasın o.
Samet
Ya tamam, mikrofonu uzaklaştırıyorum.
tamam birazcık uzaklaştır çünkü sesin bayağı geliyor, ne dediğini anlaşılmıyor.
Evet. Abi şurada takıldım ya. Neyse çok hızlı gidiyorum galiba.
Ben burayı bir kere oynadım.
Alo.
Alo.
Ya.
Beyler. Şu an yere snowmobile topladım.
Alo.
Alo alo. Ya abi en kolay yerde takıldım ya.
Sesin gidiyor.
Oğlum gitmiyor.
Benim. Benim mi gidiyor?
Hayır hiç kimsenin gitmiyor sesi mesi. Bu arada isteyenler benim 9 tane pickaxe'im var.
Samet'in internet bağlantısını
İhtiyacı olanlara VL karşılığında verebilirim.
World Luck kazanın beyler. Pickaxe. Va chica va va. Ben de bu arada kıyafet verebilirim.
Evet. Ondan sonra bizden kıyafet bile.
Yani kıyafet isteyenler gelsinler.
Benden gel, bana gelsinler oğlum.
Fatih.
Hayır bende daha çok var.
Efendim?
Samet.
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 Samet. Samet ses ver.
Ne?
Heh.
Ha tamam. Videoda mısın şu an?
Ne?
Ne oldu? Bir şey yok. Ne oldu? Ne? Duyulmuyor mu gelmiyor? Ay sesimiz gelmiyor mu? Sesimiz gelmiyor mu?
geliyor desene yavrum sen.
Fatih.
Efendim?
Samet nerede?
Bilmiyorum. Şu an şeyde ama Skype'da ama kayıp. Yani sesi falan gelmiyor.
Annesi yeter artık yeter yeter dedi az önce.
Bir dakika. Ben hemen bir şeye bakıp geliyorum. Hayır hala şu an Skype'da ama ses gelmiyor.
Evet. O da olabilir.
Allah Allah.
Samet oyundan çıktı.
Ha dur Samet. Şu an Samet oyunda. Ay şeyde.
Skype'tayım şu an.
Ha tamam sayısın gel.
Evet şu an Skype'da. Oyuna girmedin mi?
Samet. Samet.
Oyuna girersem kasıyor kasıyor.
Samet.
Oğlum ne kasası?
Oynayamıyorum.
Sen niye oynamıyorsun? Ya ne bu diyorsun?
İsterseniz videoyu ben burada sonlandırayım.
Niye?
İlk başa gelin beyler, topluca sonlandıracağım.
Evet.
Alo hacı.
Ne?
Beyler benim world'a gerek.
Aynen orada bitirelim.
Farm 2 mi kardeş?
Evet orada buluşak. Gel.
Geliyorum.
Beyler gelin.
Bir dakika çıktım ya.
Durun, havai fişeğiniz var mı?
Yok.
Ha benim var tamam. Benim var.
Bir dakika kardeş.
Çıkışı biraz güzelleştireceğiz. Hadi yan yana dizilin. Dans ederek çıkacağız.
Gelin ben dans edeceğim.
Hadi yavaş. Hadi ya, dans et. İlk sen ondan sonra ben. Hadi Samet.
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 Ya çıkmış çocuk ne Samet'ini.
Neyse biz burada bitirelim bari.
Samet şu an KV parkurda. Fatih.
Samet.
Alo.
Ha tamam, Samet geldi. Tamam.
Ha gel dans et. Çıkışı ben bitiriyorum.
Efendim.
Hadi.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Dans ediyoruz.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Başka bir video çekmemi ya bir sus.
İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.
Ha, başka video çekmemi istiyorsanız ya <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar sessiz olun.
arkadaşlar bir sessiz olur musunuz?
Ağzındaki blok götürdüm.
O zaman çekmeyin.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizim kanallarımıza abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, Fatih'in ve Samet'in kanalına yok.
Başka bir videoda görüşmek üzere.
Samet'in kanalı yok ki. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Fatih'in de abone olmayı unutmayın.
Kanalın adını söyle.